Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Aslında bugün haftanın Pokemon videosunu yayınladıktan sonra video çekmeyi düşünmüyordum ama akşam saatlerinde gündeme bomba gibi düşen bir haber oldu. Bunu da sizlere video olarak aktarmak istedim. Aslında anında hemen Facebook sayfamızda bunu paylaştık arkadaşlar. Haberi ve ayrıntıları paylaştık. Şu anda da ekranda gördüğünüz üzere Pokemon Master'ın Pokemon Go sayfasında haberimizi paylaştık arkadaşlar. Peki bu haber nedir? Şu an zaten görüyorsunuz başlıktan. Pokemon Go ile ilgili arkadaşlar büyük bir güncelleme paketi çıkıyor. Niantic firması büyük bir güncelleme hazırlığında Pokemon Go ile ilgili. E, yaz mevsimi geliyor. Yazla birlikte ben yani tahmin etmiştim Niantic'in böyle bir şey yapacağını. Pokemon Go'yu tekrar popüler hale getirmek için oyunda dev yenilikler yapacağını bekliyordum. İlk beklediğim olay da çıktı. Bence bu sonda olmayacak. Yani ben yaz bitmeden üçüncü nesil Pokemon'ların da geleceğini düşünüyorum. Dilerseniz bu güncellemenin ayrıntılarına geçelim. Henüz güncelleme çıkmadı. Bunu merak ediyorsanız baştan söyleyeyim. Güncellemenin ne zaman yayınlanacağı söylenmedi arkadaşlar. Ama yakın zamanda çıkacaktır diye düşünüyorum. Haberin ayrıntılarına geçtiğimizde arkadaşlar şurada linki görüyorsunuz zaten. Buradan girip bunu açıklamalar kısmına da bırakacağım bu linki. Okuyabilirsiniz buradan sitemizden. Evet, ayrıntılar burada arkadaşlar. İlk olarak bakıyoruz. Pokemon Gym'ler artık Pokestop'lar gibi bize item verecek diyor arkadaşlar. Evet, artık biliyorsunuz biz Pokestop'lardan item alabiliyoruz. Artık Gym'lerden de alabileceğiz. Pokemon'lar bize item verecek. Onunla ilgili resimler var arkadaşlar aşağıda. Bakın mesela burada gördüğünüz üzere Gym'den de alabiliyoruz bunu. Vesaire vesaire. Bu resimlere de bakacağız. İkinci olarak Gym savaşlarında yer alan Pokemon'ların savaş kazanıp kaybetme durumuna göre C P değerleri, yani Combat Power oluyor bu arkadaşlar. Bunlar geçici olarak değişecek. Aynı zamanda yeni eklenen motivasyon durumu değeri de savaş durumuna göre şekillenecek diyor. Yani arkadaşlar Pokemon'ların Combat Power dediğimiz o canları, yani savaş kazanıp kaybetme durumuna göre işte kaybederse azalacak, kazanırsa fazla fazlalaşacak. Ama bu geçici arkadaşlar. Siz Pokemon'u gym'den aldığınız zaman eski haline gelecek. Bir de yeni bir motivasyon durumu diye bir şey eklemişler arkadaşlar. Artık salonlardaki Pokemon'larınızın durumları bu motivasyon puanına göre, motivasyon durumuna göre şekillenecek. Hemen zaten üçüncü maddede ne diyor? Motivasyonunu tamamen kaybeden Pokemon eğitmenine geri dönecek. Onu da şuradan görüyoruz arkadaşlar. Bakın Pokemon'ların motivasyon durumları kalp şeklinde işte azalıyor, artıyor vesaire. Bu sıfıra indiği zaman Pokemon tamamen size dönmüş oluyor. Böyle yapmışlar. Salonlardaki Pokemon'unuzun motivasyonunu artırmak için ona berry verebilirsiniz diyor. Yeni berry'ler çıkacak arkadaşlar ve onları vererek Pokemon'un buradaki motivasyon değerini artırabileceğiz.
Daha sonra Go Badge ismi verilen bir rozet sistemi geliyor arkadaşlar. Salonlardan elde edilen bu rozetler işte o gymle ilgili olan etkileşimi belirleyecek. Yani siz salonlarda rozetler kazanabileceksiniz arkadaşlar. Aynı Pokestop'u çevirip item alır gibi salonlardan da alabileceksiniz rozetleri. Çeşitli rozetler var. Şunun fotoğrafı var mıydı bunun? Yokmuş. Ama çeşitli rozetler var arkadaşlar. Hatta bunu Serebi'den bir bakalım. Evet, Serebi'de var. Serebi'den görelim. Bakın arkadaşlar, çeşitli rozetler var. Şu an ekranda görüyorsunuz. Serebi'den aldım. Bunları bu şekilde toplayabileceğiz. Artık tam olarak ne işe yaradıklarını ben de bilmiyorum. Zamanla anlayacağız biz de. Raid Battles, işte en önemlisi bu bence. Raid Battles isminde bir savaş özelliği ekleniyor yeni arkadaşlar. Bu nasıl olacak? Salon yakınındaki eğitmenler salona meydan okuyup salondaki tüm Pokemon'lar çekildikten sonra salondaki boss'u yenip güçlü bir Pokemon yakalayabilme şansı onlara verilecek diyor. Aynı zamanda Raid savaşına katılabilmek için işte ona geçmeyelim şimdi, neyse. Bu sistem şöyle arkadaşlar. Salonda işte toplaşıp salona meydan okuduğunuzda bir boss beliriyor arkadaşlar. Boss nedir? İşte güçlü, en güçlü Pokemon orası. İşte öncelikle salonun üzerinde bir yumurta belirecek arkadaşlar. Dev bir yumurta. Bu yumurta işte belli bir süre çıkacak üzerinde. Süre bittikten sonra yumurta çatlayacak ve içerisinden gerçekten çok güçlü bir Pokemon çıkacak. Onun da resmi var. Şurada bakın, yumurta burada görünüyor. yirmi iki otuzda çatlayacak diyor mesela. Bakın yirmi beş bin üç yüz kırk altı Combat Power'a sahip ki gerçekten müthiş bir Tyranitar çıkmış mesela. Aşağıda yine yirmi iki bin altı yüzlük bir Alakazam'ı görüyoruz vesaire vesaire. Gerçekten güçlü Pokemon'lar çıkacak. Bu Sun Moon oyunlarındaki totem muhabbetine benziyor. Totem Pokemon muhabbetine benziyor biraz. O Pokemon'u yenince arkadaşlar grup halinde savaşacağız. O Pokemon'u yenince ya ödül kazanacağız ya da işte güçlü bir Pokemon'u yakalayabilme özelliği olacak. Bu ilk tanıtımda, Pokemon Go'nun ilk tanıtımında hani Mewtwo'yu yakalamaya çalışıyorlardı hatırlarsanız, ona benzetilmiş biraz. Raid Savaşı'na katılabilmek için Raid Pass ismi verilen bir item'a ihtiyacımız var. Bunu da salonlardan alabiliyoruz ama tek seferlik alabiliyoruz arkadaşlar. beş dakika sürüyormuş bir Raid Savaşı, yani bu Pokemon'u beş dakikada deviremezseniz başarılı olamıyorsunuz. Raid Battle Boss, işte bu boss'tan bahsetmiştim. Bu Pokemon'u yendiğinizde Rare, Rare Candy gibi özel itemlar kazanıyoruz arkadaşlar. Yeni itemlar çıktı. Bu itemları da aşağıda edit olarak ekledim ben. Rare Candy arkadaşlar kullanıldığı Pokemon'un şekerine dönüşüyor. Yani hangi Pokemon'u verirseniz onun kendisine dönüşüyor. Golden Raspberries diye bir şey çıkmış. Vahşi Pokemon yakalama oranını arttırıyor ve salondaki Pokemon'un motivasyonunu full yapıyor arkadaşlar. Bir de T M eklendi. Bu Pokemon oyunlarından hatırladığımız, bildiğimiz Technical Machine denilen şey. Pokemon'a yeni saldırı öğretiyor arkadaşlar. Gerçekten güzel.
Zaten bunlardan da bahsettim. Aynı şekilde güncellemenin ne zaman yayınlanacağı ise bilinmiyor. Resimlere biraz bakalım. İşte salondaki Pokemon'lar gördüğünüz üzere. Burada bir özellik daha var arkadaşlar. Artık salonlara aynı türden, aynı Pokemon'dan iki tane koyamıyorsunuz. Mesela burada bir Ursaring var. Bir tane daha Ursaring olamıyor salonda. Böyle bir özellik de getirmişler. İyi de olmuş. Evet, burada bir eğitmen ve Pokemon'u görüyoruz. Nearby, yakınlardaki Pokemon'u gösteren resimde dikkat edin, Raid diye bir şey eklenmiş. Artık Raid kıs olayını da gösteriyor. Bir de dikkat ederseniz arkadaki fotoğraflarda salonların şeklinin değiştiğini görebilirsiniz. Evet, Tyranitar zaten söylemiştik. Burada da grup kod falan diyor. Bunu tam anlamadım ama galiba şey bu. Yani salonun içeriği, içi. Savaş anı. Gördüğünüz üzere iki binlik Jolteon'la yirmi iki binlik Alakazam'a saldırıyoruz. Ne olacak bilmiyorum. Evet, eğitmenlerin görünüşleri arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu kadar. Yayınlanan görsel bu şekilde ve yayınlanan içerik bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir güncelleme olmuş. Ben beğendim. Yani biraz daha Pokemon oyunlarına benzetilmeye çalışılmış Go. Ama hala eksikler var. Trainerların birbiriyle savaşmaları vesaire, bunlar da eklenirse gerçekten bu oyun tadından yenmez. Şimdi yeni özelliklerle birlikte yeni güncelleme geldikten sonra Pokemon Go yayınlarımıza da başlayacağız arkadaşlar. Bu yaz gene yollara düşüp Pokemon Go videoları çekeceğiz. Bakalım neler olacak. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Update'te yer alan şeyleri sizlere açıklamaya çalıştım arkadaşlar. Umutluyuz. Umarım daha güzel şeyler gelir. Bakalım Pokemon Go'da yenilikler devam edecek mi? Şimdilik benden bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.
To be a master, Pokemon Master, I will be writing a brand new chapter. Pokemon Go.